Başlıyorum. Merhabalar. Bugün Türk Tabipleri Birliği Asistan Hekim ve Genç Uzman Kolu, Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu üyelerinin katıldığı bir basın açıklaması yapacağız. Biliyorsunuz asistan hekimler son dönemde maalesef kaybettiğimiz bazı meslektaşlarımızla tekrar gündeme geldi. Pek çok zorluk yaşıyor asistan hekimler. Mobbingden nöbet ertesi izin hakkının kullandırılmamasına kadar insanlık dışı koşullarda çalıştırılıyorlar. Pandemi dönemi de bu zorlukların katlanarak arttığı bir dönemde. Şimdi basın açıklamasını Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu ve Türk Tabipleri Birliği Asistan Hekim Kolu adına Laleş Tunca okuyacak.
Merhabalar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Biz geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz Uludağ Tıp Fakültesi'nde uzmanlık eğitimi alan asistan hekim Doktor Mustafa Yalçın'ın üzüntüsü altında bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Her bir kayıp kişinin sevenlerinin çevresine ve topluma bazı gerçekleri gösterir. Doktor Mustafa Yalçın'ın kaybı ise bizlere asistan hekimlerin tükenme noktasına gelme sürecine çoktan girdiklerini gösterdi. Bizler asistan hekimleriz. Fakülte ve eğitim araştırma hastanelerinin tüm alanlarında görev alan emeğin görünmez yüzüyüz biz. Sonsuz bir çalışma sömürüsü altında çalıştırılırken sesimizi yükseltmemiz, haklarımızı talep etmemiz kendi içimizde bile doğru bulunmaz. Çünkü onlarca yıldır bu sömürü sistemi kendi içimizde bile meşrulaşmıştır. Yasalar, yönetmelikler değişse de bu durum asistan hekimlerin çalışma ve eğitim koşullarına yıllardan beri yansımamaktadır. Uzmanlık eğitimi yönetmeliği, uzmanlık öğrencileri 3 günde birden daha sık olmayacak şekilde nöbet tutmalıdır demesine rağmen resmiyette yansımasa da kimi kliniklerde nöbet sayısı ayda 14-15'i bulabiliyor. Günlük 8 saatlik mesainin ardından 16 saat nöbet tuttuktan sonra ertesi gün çalışmaya, yani 36 saat süreyle çalışmak zorunda bırakılıyoruz. Mevzuatta gece nöbeti tutanlara ertesi gün görev verilemez ifadesi yer almasına rağmen başhekimlere kurumda hizmetin aksamaması gerekçeleriyle nöbet ertesi dinlenmesi gereken hekimi mesaiye devam ettirme yetkisi verilmiştir. Asistan hekimlerin çoğunun aylık nöbet süresi 130 saati aşmasına rağmen 130 saati aşan nöbet ücretleri yine mevzuata göre ödenememektedir. Asistan hekimler karşılığı ödenmeyen nöbetleri tutmak zorunda kalmaktadır böylece. Nöbet sonrası izin kullanabilenlere ise nöbet ücreti ödenmemektedir. Nöbet ücretiyle nöbet ertesi izin taleplerinin karşıt talepler olarak düzenlendiği mevcut sistemde hekimin ya dinlenme hakkından ya da emeğinden vazgeçmesi istenmektedir. Mevcut temel ücretin azlığı sebebiyle çoğu asistan arkadaşımız nöbet ücretinin kesilmesini istemediği için nöbet ertesi izin talebinden vazgeçiyor. Bu talebi dile getiren arkadaşlarımız ise gerek daha deneyimli meslektaşları, eğiticileri, gerek de hastane yöneticileri tarafından baskıya uğruyorlar. Hatta nöbet sayıları arttırılıyor. Bizler asistan hekimler olarak nöbet sonrası iznimizi talep ediyoruz ve bu hakkı talep etmemiz karşısında nöbet ücretlerimizin kesintiye uğramasını kabul etmiyoruz.
Asistanlık sürecinin nihai hedefi mesleğinde birikimli uzman hekimler yetiştirmek olmasına rağmen var olan sistem bu hedefi gerçekleştirmekten oldukça uzaktır. Öyle ki pek çok asistan hekimin kliniklerinde yaşadıkları en büyük hayal kırıklığı eğitim konusunda olmaktadır. Yine yapılan anketlerde pek çok asistan hekim kliniklerinde var olan eğitimin yetersiz olduğunu belirtmektedir. Eğitim konusundaki en önemli engel asistan hekimlerin hizmet verici olarak görülmesi ve performans sistemiyle birlikte sağlık hizmetlerinin artan iş yükünün asistan hekimler üzerinden karşılanmaya devam etmesidir. Angarya, yoğun iş yükü, uykusuz 36 saate varan çalışma düzeni, öğle aralarına ve dinlenme saatlerine sıkıştırılmış eğitim saatleri altında asistan hekimlerin nitelikli eğitim alması beklenemez. Mevzuatta asistan hekimlerin eğitim sorumlusu altında çalışması gerekirken pek çok asistan hekim bu konuda yalnız bırakılmaktadır. Tek başlarına poliklinik hizmeti verip konsültasyona gitmektedirler. Eğitimle ilgili eksikliklerini ise kendilerinden daha kıdemli asistanlar üzerinden akran eğitimiyle gidermeye çalışmaktadırlar. Bizler asistan hekimler olarak nitelikli tıp eğitimi istiyoruz ve her türlü angaryayı reddediyoruz. Gözetim olmadan uzman adına hasta bakılması hukuki olarak da sıkıntılara neden olmakta, esas sorumluluk uzman hekimlerde olmasına rağmen asistan hekimler malpraktis davalarında yargılanabilmektedirler. 5 dakikaya inmiş muayene süreleri, deneyimli uzman hekimlerin bir hastayı değerlendirmesi için bile uygun kabul edilemez, teşhisler atlanmakta ya da yanlış konmakta, vaka üzerine derinleşme mümkün olmamaktadır. Bir uzman adına birden fazla poliklinik açılması ve buralarda asistanların görevlendirilmesi, hastane yönetimlerinin kar dürtüsüyle başvurabildiği etik ve hukuki olmayan bir yöntemdir ve reddedilmelidir. Hiyerarşik ilişkiler mobbinge neden olabilmektedir. Sağlık ortamında kıdem ve usta çırak ilişkisi Hipokrat'tan beri bilinen tıp eğitimi ve uygulamasının en önemli temellerinden biridir. Ancak bazı durumlarda bu ilişki asistan aleyhine işleyerek iş bölümü, akademik ve uygulamalı eğitim süreçlerinde mobbing olarak karşımıza çıkmaktadır. Mobbingi bildirmek ve şikayet etmek isteyen asistan hekimler eğitim alamama, huzurlu bir çalışma ortamında çalışamama gibi tehditlere maruz kalmaktadır. Bu durum mesleğinin henüz başında olan hekimin motivasyonunu kırıp yalnızlığa, çaresizliğe ve istifaya sürüklediğini biliyoruz. Pandemi süreciyle beraber asistan hekimler için tüm bu sorunlar katlanarak arttı. Pandemi servislerinde, polikliniklerde, acil servislerde, filyasyonda, laboratuvarda yani pandemiyle mücadelenin her alanında özveriyle görev almamıza rağmen artan iş yükü, ihmal edilen uzmanlık eğitimi, ücret adaletsizliği ve artan mobbing ile karşı karşıyayız. Pandeminin birinci yılının dolmak üzere olduğu bu günlerde artık tükenme noktasına geldiğimizi buradan haykırıyoruz. Bu haykırışın karşısında bizlere yönelen hepimiz aynı yollardan geçtik şeklindeki sorunları görmezden gelen cevapları artık duymuyoruz. Bizler insanca koşullar altında çalışıp nitelikli bilimsel bir eğitim talep ediyoruz. Sayıları 30 bini bulan asistan hekimler olarak taleplerimizde ısrarcı olduğumuzu bir kez daha buradan duyuruyoruz.
Teşekkür ederiz. Soru varsa soru alabiliriz.
Yok. Teşekkür ederiz. Geldiğiniz için. İyi günler.
Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir kişiden daha röportaj alabilir miyim ben acaba özel olarak?
Bir kişiden daha kim konuşmak ister?